Bana diyorsun ya kadınlar hiç tanımıyorsun diye. Senin de erkekleri ne kadar iyi tanıdığını görmüş olduk. Ben sana dedim iki günlük gönül eğlencesine fazla anlam yükleme dedim. Bak, Paris seyahatin istediğin etki yaratmamış. Demir senin yerine Selinle vakit geçirmeyi tercih etti. Senin yapacak başka bir işin yok mu ya? Üzülürsün demiştim ama dinlemedin ki. Neyse ya, sen bunları fazla kafana takma da kaybettiğini kabul et. hayatta iki tür insan vardır Burak. Yapanlar, bir de sadece konuşanlar. Ben yaptım. Demir de benim gibi. Eylem insanı. Ama sen, Selin için bir seçenek bile olsan... ...asla seni seçmeyecek. Niye biliyor musun? Çünkü sadece konuşuyorsun. Ne oldu, bozuldun? Gerçekler acıdır, değil mi? Bak, Demir kızı buldu. Sen ne yapıyorsun? Burada benimle muhabbet ediyorsun. Gerçekten koca bir şaka gibisin Burak. Senin de bu konuyla alakalı yapmış olduğun bir şey görmüyorum. Oturup kahve içiyorsun ve dönmesini bekliyorsun. Ama yalnız dönmeyecek. Pardon, iki su alabilir miyim? Var daha, daha gerek yok. Tamam, sağ ol. Gerçekten gidip ormanda onları aramayacaksın, değil mi? Sen hiç rahatını bozma. Afiyet olsun. yok. Kayıkhanedeki adam şu yöne gittiklerini söyledi. Bir saat önce söyledi onu Burak. Bence iyice şaşırdın sen. Ya şaşırmadım doğru yöne gidiyoruz. Yok yok. Senin yola doğru başlayıp sonradan sapma huyun var. Dün gece mesela. Senin odandan çıkıyordu. Belli ki bir şeyleri doğru yapmışsın. Sonra ne oldu? Tam olarak nerede çuvalladın Burak? Çuvallamadım. Senin aklındaki iyi değil hiçbir şey. Oo, savunma. Egolar incinmiş belli ki. Söyle sana ne yaptın? Ne yaptın kıza da çıkıp gitti odandan? Hiçbir şey yapmadım Ali Belli ki bir şey yapmışsın da kız olabildiğince uzağa kaçmış. Ne yaptın? Öpmeye mi çalıştın? Sen biraz susmayı mı denesen? Ay yoksa seni seviyorum mu dedin? Ama biraz zamansız olmuş be Burak. Yani öyle tepeden inme olacak işler değil bunlar. Ürkütmüşsün kızı. Çok eğleniyorsun değil mi? Olayı bana çevirerek Demir'in şu an Selinle ne yaptığını düşünmemeye çalışıyorsun. En azından biz Selinle hiçbir şeye başlamadık. Ama sen Paris kozunu kullandın. Ve dönünce Demir'in ilgisini kaybettin. Şimdi kimin egosu incinde? Ha? Selin! Şu ileride bir yol var. Oradan geri dönebiliriz. Selin ve Demir'i hala bulamadık. Fusulan da var ama navigasyon becerilerinin olacak gibi değil. Biz buralarda dolanırken belki çoktan dönmüşlerdir bile. Feruz Selin döndü mü? Tamam sağ ol. Ne olmuş? Dönmemişler. Kim bilir neredeler? Belki bu ormanda bile değiller. Hadi dönelim artık. Burada yapılacak bir şey yok. Sen dön, ben devam edeceğim. Hava kararacak Burak. Geceyi ormanda geçirmeyi düşünmüyorsun herhalde. Gerekirse kalırım. Kahramanlık kokan hareketler. Bunları benim yanımda değil, Selin'in yanında yapacaksın canım. Tabii hala şansın kaldıysa. Geliyor musun? Gelmiyorum Burak. Bence sen de vazgeç artık. Bak evren bile kabul etmiyor eylem insanı olmanı. Böyle olmadığım biriymiş gibi davranman çok sakil durdu. Yakışmadı sana. Kaderine küs artık. <laughs> <laughs> Selin! yoldan gittiniz. Selin! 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 Bir dur hala araya. Bak şuradaki parlak yıldızı görüyor musun? Hangisi? Bak tam dalın ucunda. Şu mu? Evet. <laughs> Gördüm. Öyle solunda daire yapıyor. Beş tane yıldız var. Evet. O da senin sever yıldız kimesi. Güzelmiş. Peki... ...bana yıldız bıraktın mı gökyüzünde? Yoksa... ...hepsi sahiplenildi mi çoktan? Çok nadir bulabildiğim bir yıldız kümesi var. Sonsuzluk işareti gibi. Yan yanalar. Ona bir isim koymamıştım. Demir Eren değil. Yakışır bence. Selin. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.